Bugün TikTok olarak Avatar Suyun Yolu'nun ön gösterimindeyiz. Burada bir sürü arkadaşım var ve şimdi onlara sorular soracağım. En sevdiğin Disney karakteri kim?
Ah, vallahi çok zor bir soru.
Bir süper gücün olacak. Hangi süper gücü tercih ederdin?
Görünmezlik. Herkesin bütün foyasını ortaya çıkarırdım.
Hangimiz etmezdi ki? Sana birkaç sorum var, hazır mısın? TikTok'ta izlemeye en sevdiğin içerik türü hangisi?
TikTok'ta aslında o kadar kozmopolit ki. Mesela zap yaparken sürekli başka şeylere kayabiliyorum. Bir sürü ilgi alanım olduğunu keşfettim aslında. O yüzden ekstra şu içerikleri çok seviyorum diyemem.
Bir süper gücün olacak. Hangi süper gücü isterdin?
Ay ben ışınlanmayı isterdim. Yani hep trafik var.
Üşengeç biri misin?
Ondan değil, trafik çok. Trafik yani.
Filmi izlemiş miydin? Kaç yaşındaydın? Ve yeni film için heyecanlı mısın?
İlk filmi o kadar uzun zaman önce izledim ki ben de yenisi ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak diye bekliyordum. Şimdi lansmanına gelmek nasip oldu. Çok da mutluyum. Keyifle izlemek istiyorum yani.
En çok neyden ilham alıyorsun? Bu hayatın her anlamında olabilir.
Hayatın her anlamında kendini değiştiren, geliştiren, güncel kalabilen insanlardan ilham alıyorum. Bu şekilde insanlar bana çok güçlü geliyor ve ben gücü seviyorum galiba.
Heyecanlı mısın bu film için?
Abi aşırı heyecanlıyım çünkü zaten ilk filmi sadece bir kere değil, yani ilkini sinemada izledim ama sonrasında tekrar tekrar izledim ya, böyle şey diğer filmler gibi falan, böyle başyapıtlar gibi sürekli baştan izlediğim filmler olduğu için o yüzden ikinci filmi de bayağıdır bekliyordum. İnşallah şöyle dördüncü, beşinci filmde de falan da burada olup izlerim yani. <laughs>
Biz Avatar Suyun Yolu'nu izleyeceğiz. Ve makyajın da filmle çok uyumlu, çok güzel.
Şimdi de aşırı heyecanlıyım, o yüzden yapmalıydım bu makyajı diye çıktım evden.
En sevdiğim Disney karakteri sanırım Nemo.
Gerçekten? Evet. Sana en çok ilham veren şey ne?
Müzik yaparken bana en çok ilham veren şey aslında sadece benim değil, insanların da yaşadığı şeyler. Yani mesela bir arkadaşım bana bir şey anlatıyor hayatıyla ilgili. Ve ben hani ondan o kadar etkileniyorum ki diyorum ki hani bunu kağıda dökelim. Ya da ben yaşadım, bunu kağıda dökmeliyim. Küçükken de çok günlük yazardım. O yüzden söz yazma şeyim de var. O şekilde oluyor aslında.
İlk filmi ne zaman izlemiştin? Kaç yaşındaydın? Ve bu film hakkında ne düşünüyorsun?
Öncelikle 13 yıl olduğu için ilk filmin üstünden inanılmaz heyecanlıyım. Çok merak ediyorum neler olacağını. Özellikle görselleri çok merak ediyorum. Çok küçüktüm muhtemelen, hatırlamıyorum ama çok sevmiştim filmi. Bunu da merakla bekliyoruz. <laughs>